Türkiye'de görülen iklimler: karasal iklim. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Ülkemizde en geniş alanda görülen iklimdir. Bitki örtüsü bozkırdır. Doğal yapı malzemesi kerpiçtir. En fazla yağış ilkbahar mevsiminde görülür. Konveksiyonel yükselim yağış tipi hakimdir. İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu ve Trakya'nın bir kısmında görülür. Temel tarım ürünü tahıllardır. Sert karasal iklim, Erzurum-Kars yöresinde görülür. Kışlar çok soğuk, yazlar serin geçer. En fazla yağış yaz aylarında görülür. Konveksiyonel yağış tipi görülür. Bitki örtüsü yaz boyunca yeşil kalan çayırlardır. Akdeniz iklimi. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Tarım mevsimi en uzun olan iklimdir. Bitki örtüsü kısa boylu bodur ağaçlardan oluşan makidir. Doğal yapı malzemesi taştır. En fazla yağış kış mevsiminde görülür. Cepherontal yağışları hakimdir. Akdeniz, Ege, Güney Marmara ve Güneydoğu Anadolu'nun batısında görülür. Temel tarım ürünleri turunçgiller, zeytin, üzüm, incir, pamuktur. Karadeniz iklimi her mevsim yağışlıdır. Yıllık yağış ortalamasının en yüksek olduğu iklimdir. Bitki örtüsü ormandır. Doğal yapı malzemesi ahşaptır. En fazla yağış sonbahar mevsiminde görülür. Yamaç yağışları görülür. Karadeniz ve Marmara'nın kuzeyinde görülür.